Your Excellency, please.
Excuse me, please. Please, please. Please, please, please. Please. Hırvatistan Devlet Eski Başkanı Sayın Mesiç, Sırbistan Eski Başbakanı Sayın Živković, çok değerli direktörler, çok değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Uluslararası Orta Doğu ve Balkan Çalışmaları Enstitüsü'ne bu anlamlı ödülü şahsıma tevdi ettikleri için en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Ödül törenini katılımlarıyla onurlandıran çok değerli devlet adamlarına, enstitünün değerli yöneticilerine, akademisyenlere, tüm hanımefendi ve beyefendilere bu vesileyle teşekkür ediyorum. Yine konuşmamın hemen başında bana ve heyetime gösterdikleri misafirperverlikten dolayı başta Başbakan Sayın Janša olmak üzere tüm Sloven makamlarına şahsım, heyetim ve ülkem adına şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Son on yılın Dünya Şahsiyeti Ödülünü almak gerçekten şahsım için büyük bir gurur vesilesi. Ancak bu ödülü dost bir ülkenin, Slovenya'nın bu seçkin enstitüsünden alıyor olmaktan, dost ülkelerin devlet adamlarının katılımlarıyla alıyor olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu, büyük bir heyecan duyduğumu ifade etmek istiyorum.
İnanıyor ve umuyorum ki bu anlamlı ödül Slovenya ile Türkiye arasındaki dostluk köprüsünü daha da güçlendirecek, işbirliğimizin, diyalogumuzun, ortak hedef ve ideallerimizin bir nişanesi olduğu kadar halklarımız arasında da bir dayanışmanın vesilesi olacaktır. Değerli katılımcılar, çok değerli dostlarım, hep birlikte içinde bulunduğumuz bu coğrafya tarih boyunca ne yazık ki çok büyük acılara, büyük trajedilere sahne oldu. Sadece son yirmi yılda, elli yılda, yüz yılda değil, tarihin bilinen tüm dönemlerinde maalesef bu coğrafya kan, gözyaşı ve çatışma ile birlikte anıldı. Türkiye dahil bölgedeki her ülkenin acı tecrübelerden ve trajik hadiselerden geçerek bugünlere ulaştığını hepimiz biliyoruz. Ben şu noktayı gerçekten enteresan buluyorum. Tarihin hemen her döneminde çatışmalar, savaşlar sona erip ülkeler ve halklar birbirleriyle iletişime geçtiğinde bu bölgenin aslında ne kadar renkli, coşkulu, keyifli bir bölge olduğu da ortaya çıktı. Politikacıların ve orduların kenara çekildiği, halklar arasındaki duvarların yıkıldığı dönemlerde Balkan halklarının birbirini renklerden, birbirini anlayan ve çok kolay birbirine uyum sağlayan insanlar olduklarını gördük ve yaşadık. Bu coğrafya üzerinde ülkelerimiz, bayraklarımız, dillerimiz farklı olabilir. Tarihlerimiz farklı süreçlerden geçmiş olabilir. Her birimizin kendimize has kültürü, kendimize özgü medeniyet tasavvuru olabilir. Ama Balkan ülkelerinin fertleri bir araya geldiğinde birbirleriyle konuşmaya, iletişim kurmaya başladığında hiç yabancılık çekmediklerini, aralarındaki binlerce yıllık dostluğun anında kendisini belli ettiğini görürüz. Aslında bir Türk'ün, bir Yunan'ın, Arnavut'un, Makedon'un, Sırp'ın, Karadağlı'nın, Boşnak'ın, Hırvat'ın ve Sloven'in dil farklılıklarını, şivelerini, inanç farklılıklarını ortadan kaldırdığınızda birbirinden hiç ama hiç farkları olmadığını rahatlıkla görüyoruz.
Ortaklığımız sadece tarihimiz değil. Ortaklığımız Balkanların ve Akdeniz'in halkları olarak sadece ortak reflekslerimiz, ortak tepkilerimiz değil. Bizler mutfaklarıyla, müzikleriyle, ağıtları ve ezgileriyle, sevinçleri ve hüzünleriyle aslında iç içe geçmiş, tek yürek olmuş milletleriz. Şunu burada samimiyetle ifade etmek durumundayım.